Ah, bu veganlar ne yiyor programımıza hoş geldiniz. Bakın Vegan Things. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Yani yemek videosu çekmiyordum. Ee, yine tek başımayım. Yine saat akşam. Hızlı hızlı işler yapmaya çalışıyorum. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Şurada duman tutuyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bu yemeğin patlıcan yemeği yaptım. Yaptığım için sağ üst köşe burası mı oluyor? İnşallah burasıdır. Anlamıyorum. Bilmiyorum. Burası da olabilir. Her an her şey olabilir. Ee, videoya koyacağım. O yemeği yapan anneanne patlıcanı. Onu o yüzden çekmedim. Duman altında kaldık. Şimdi e, karnabaharlarım var. Bir güzel yıkadım karnabaharlarımı. Suyu da hala süzülüyor. Bunları rondodan çektireceğiz şimdi. Karnabaharlı, kara buğdaylı kısır yapacağız. O yüzden e, bunları rondodan çektirerek başlayabiliriz. Karnabaharlarımı koyuyorum. Lütfen rondoyu yakından çekmemi istemeyin. Zaten tek başına çekmek yeteri kadar zor. Vallahi zor. Bakalım biraz biraz koyalım. Çektirelim. Bu arada bir tane videomda kek yapmıştım ya. Hani elimde kalmıştı mikserim. Bir ay sürdü. Beş parçanın dört parçası değişti. Bu ne markaymış? Korkmaz markaymış arkadaşlar. Üzgünüm. Korkmaz'ın şeyini beğenmedim. Ya da bu bilmiyorum. Yani dinlene dinlene çalıştırmak gerekiyormuş. Bu arada haşlamadım bunları. Zaten söylememe gerek yok. Hemen istediğim kıvama geldi. Şöyle. Hemen geliyor. Şimdi bir tane tenceremi alacağım. Tenceremi bulayım. Tenceremde biraz bunları zeytinyağında kavuracağım ki böyle hani biraz yumuşasınlar. Gerek var mı? Ne bileyim ben. Olmayabilir. Benim canım öyle istiyor. Ocağım leş gibi. Peki siz buna şaşırdınız mı? Muhtemelen hayır. O yüzden şimdi zeytinyağında ve şeyi de koyacağım. Az bir şey koyalım. Koydum. Unuttum ha video çekmeyi. Şu anda nasıl tepki veriyorum? Saçmalıyor da olabilirim. Kalan karnabahar. Bu küçük bir karnabahardı. Biraz da karabuğday koyacağım için büyük bir karnabahar kullanmadım. Ha. Bu işlem tamam. Bunu da koyalım. Zaten küçük de olsa karnabahardan acayip çok şey çıkıyor. Acayip çoğalıyor diyelim daha doğrusu. Çektirdiğim formu göstereceğim tabii ki de. Yine bu sefer, yani bu sefer ayrı bir yerde bir tane soğan, böyle beş altı tane sarımsak salçayla kavuracağım. Kara buğdaylarımı önceden haşlamıştım. Yulafıma koyuyorum kara buğdayımı, biliyorsunuz. Bilmiyorsanız şuraya bir yere koyayım. Bazen böyle koyayım diyorum, koymuyorum falan ya da koyayım diyorum, başka video koyuyorum. Yavaş yavaş, her şey yavaş yavaş olacak.
La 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 la. on numara ve beş yıldız oldu. Karnabaharımızın formu böyle. Bu arada patlıcan yemeği de bu şekilde pişiyor. Şöyle görebilirsiniz. Bu karnabaharları böyle bulgur niyetine kullanacağız bir güzel. Ama çoğunlukla şey kara buğday da koyacağım yine de. Tek karnabahardan yapmayacağım. Kocamın çakmaması lazım köfteyi. Çakarsa yemeyebilir. Şunu da yapacağım. Hemen bunu da altını açıyorum. Ama bunu biraz daha büyük bir tarafa almam lazım. Şu tarafa alıyorum. Orada da soğanım ve sarımsağımı kavuracağım zeytinyağla. Aynen şu şekilde. Bir soğan, beş altı diş sarımsak. Biraz zeytinyağı koyacağım ve onu orada kavuracağım. Sonra salça ekleyeceğim. Hemen tencereme zeytinyağı koyuyorum. Tanrı aşkına yakın çekim çekmiyorsun. Seni izlemek istemiyorum diyenler. Yakın çekimden çekeyim o zaman komple. Değil mi? Yakın çekime geçiyorum arkadaşlar. Evet, yakın çekim devam ediyoruz. üç iki bir dedik. Tavamızı... Ana! Öyle ellenir mi? Öğreneceğim yavaş yavaş. Zeytinyağım ısındı. Şimdi soğanla sarımsağımı koyabilirim. Biraz altını kısalım. Şimdi bu yemeğim böyle de göstereyim. on numara beş yıldız bir yemek. Kara buğdayım haşlamıştım daha önceden. Kahvaltılık için ama hafta sonu geldiği için kahvaltılarım benim özel hafta sonu. Hiç uğraşamam öyle şeyler yiyerek. Bunu iyice kavuracağım. Kısırım için tuz, kimyon, kekik. Elimi yaktım bu arada bayağı. Pul biber. Karıştıralım. Yetmezse ilave ederiz. Buna biraz daha yağ ekleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki kısır dediğiniz şey bol yağlı, <laughs> bol şeyli olur, salçalı olur. Yağımızı çok fazla bir şekilde ilave ettik tekrardan. Ve bulgur, bulgur diyorum bak. Karnabaharı bir daha karıştırıyorum. Bu karnabaharın kokusu da çıktı iyice. Yeter bu kadar. Bayağı karnabahar koktu. Kapattım altını. Biraz soğusun bu. Salça kardeş. Ah, açtık.
Kenarları sıyırayım önce. Salçayı bol koyacağım. Sadece kenar sıyırma operasyonu. Ben böyle seviyorum. Siz nasıl seviyorsanız öyle yapın. Ben çok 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 salçalı seviyorum. Burada kavrula dursun. Ya da bu yemeği bitirelim sonra diğerine geçelim. Kafa karıştır, karıştırmasın. Ama bir yandan da kocam bey gelebilir. Ya yakalanırsak. Bakınız burada neler varmış. Şimdi çok ilginç bir şey deneyeceğim. Burada haşlanmış e, mercimeğim var. Gayet on numara haşlanmış, tamam mı? Haşlanmış mercimeğimize değişik bir versiyonda humus yapacağız. Ama humusla da çok bir alakası yok. Ama tahin koyacağım yine. Tahin bir biraz çalkalayalım. Bu markayı seviyorum arkadaşlar. Ne bu? Serel. Güzel oluyor. Ha, bu da açılmamış. Önce açaydım iyiydi. Su vereydim iyiydi. Su vereydim iyiydi. Neyse. Koydum tahin, tamam mı? Biraz da bol koydum çünkü tatlı canım öyle istiyor. Ben tahini bol severim. Sonra kimyon koyuyorum. Bak humus gibi ilerliyorum. Tahin, kimyon. Bak. Bir adet pırasa koyuyorum. Allah'ım ne olur güzel olsun. Güzel olmazsa kim yiyecek bilmiyorum. Ve buna birazcık nane koyuyorum. Bu naneleri ben kuruttum. Güzel olmazsa artık güzel olmadan yiyeceğiz onu. Biraz zeytinyağı da koymam lazım yoksa çektiremeyeceğim. Hatta nane yeter bu kadar. Limon da koysam daha iyi olur. Ama biliyorsunuz ki çektiremezsem su koyuyorum. Çünkü hileler her yerde mevcut. Biraz zeytinyağı koydum. Ben yine de su koyayım. Çünkü muhtemelen çektiremeyeceğim. Su koyalım. Güzel olmazsa içine... Aa, tuz koyalım. Tuz tuz tuz. Tuz koyalım. Ne koyduk? Tuz koyduk, kimyon koyduk, nane koyduk, pırasa koyduk. Bir tane tahin koyduk. Limon koymadım şimdilik. Şimdilik bir çektireceğim, bakalım neler olacak. on numara kıvam. Şimdi bir dakika. Herkes sakin olsun, tadıyorum. Herkes sakin mi? Gayet on numara. Hmm. Humusa çokça benziyor yani. Baya benziyor.
Tanrım çok hoş oldu. Bilerek az yaptım beğenmezsem diye. En azından hemen bitsin diye. Ama beğendim. Çok beğendim. Baya güzel. Çok lezzetli. Yemyeşil, mis gibi. Neyse nerede kalmıştık? Kısırımıza geçelim. Hadi kısır. Geldik kısırımıza. Evet. Salçamız çok iyi bir şekilde kavruldu. Altını kapattım, tamam mı? Şimdi bu salçamız bayağı da güzel kokusunu bıraktı. Karnabaharımızla buluşacak şimdi. Bu sevgi dolu buluşma için hazır mıyız? Hadi buluşalım. Allah ayırmasın sevenleri, kimse karışmasın, daha küçüğüm ben. Evet. Karnabaharımız salçamızla an itibariyle buluşuyor. Şimdi karnabahar kokuyor şimdi, yalan yok yani. Karnabahar gibi kokuyor. Bir yandan da kontrol ediyorum. Video çekmeyi unutmuşum. Ah kocam bey olsaydı şipşak şok. Şipşak şok çekerdik beraber. Hem çek hem açıyı ayarla. Oldu. Oldu. Kocacığım sen yokken biraz olmuyor bu işler artık. Artık yaşlandım. Ya bu yanıyor mu? Aha yaktım işte. Altını kısmayı unuttum. Altını kısmayı unuttum. Kocam bile daha az yaktı be. Karıştırdım. Birazcık kara buğday koyalım. Çünkü why not? Şöyle azıcık. Çok da koymayacağım. Tadım. Hani maksat biraz daha böyle besin değeri artsın. Karıştırmaya devam ediyoruz. Taze soğanlarımı doğradım. Hemen geliyor oraya. Hop. Bu arada tadına baktım da aşırı acı olduğu için acı turşu koymamaya karar verdim. Onun yerine kaperi koyacağım. Normal turşum az kaldı. Kaperim var, almıştım. İlk metro market alışverişinde galiba. Çok oldu çünkü. Oradan beri kullanmıyorum. Kaperilerimi koyuyorum. Biraz daha koyacağım. Biraz daha koydum. Şimdi bunlara birbirine yediririm. Ee, maydanoz falan koymayacağım ya. Böyle biraz sade. La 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 la. Bol bol. Domatesler de geldi. Hanım da hanım. Domatesler dandik zaten bu ara ama almış bulundum artık. Onu da koydum. Evet. Limonumu sıktım. Limon sıkacağım olmadığı için elimle sıkıyorum. Limonumuzu da koyduk. Şimdi bunları karıştıralım bakalım.
Şu an marulsuz bile çok fresh. Hep böyle konuşmak istedim. Çok fresh oldu arkadaşlar. Acayip e, hayvanlara benziyirsen. Kime göre ne? Çok güzel ama karabuğdayın kokusunu alıyorum maalesef. Kocam bey de alacak ama zorla da yiyecek. on numara beş yıldız. Tadım zamanı. Tadıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Marulla birleştirme zamanı. Geldik fasulyenin zırtladığı noktaya. Son. Son dokunuş. Allah. Allah çok ağır. Allah. Yemin ediyorum. Yoruldum arkadaşlar ya. Ya ben artık yoruluyorum. Birazdan gelir. Ve mutfak leş gibi. Allah'tan yakın çekim, hiçbir şey görmüyorsunuz. Ne yaptık? Patlıcan yemeği yaptık. Sağlıklı, karnabaharlı, kara buğdaylı kısır yaptık. Mercimek püresi yaptık. Ondan sonra biraz çorba vardı. Pancar salatam falan da var dolapta. Ondan sonracığıma al sana kısır seviyorsan sağlıklı versiyonu da oluyor. Sadece karnabahardan da yapabilirsin. Şeyden de yapabilirsin. Biraz marullarım büyük olsaymış. Dev marul. Ama ne yapayım be? Ne yapsam yaranamıyorum. Emek emek bunlar emek. Evet, sofrayı da kurduk. Görmüş olduğunuz mercimek humusumuz. Patates püresi şu an böyle üçün, ikinci gününde olduğu için şekli kaydı. Yaptığımda göstereceğim. Acayip güzeldi. Taze taze. Patlıcanları yaktığımı söylemiştim ama yine de tadı güzel olduğunu düşünüyorum. Ve kısırımız. Yanında da şalgam. Böyle bir sofra. Nasıl ama? on numara. on numara beş yıldız. Hoş geldin. Çok yoruldum. Bittim. Öldüm arkadaşlar ama bitirdik. Bu videonun da sonuna geldik. Şimdi biz yiyeceğiz. Saat kaç? sekize çeyrek var. Ben üçte işten çıktım.
Saat sekize çeyrek mi var ya? O kadar oldu mu ya?
Evet. Ya acayip bir tempo. Hiç oturmadım bak bu saate kadar. Neyse şimdi oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra keyif vakti. O zaman bu veganlar ne yiyor? Yemek serimizin uzun zamandır yapmadığımız serinin e, bir bölümü oldu. Umarım beğenirsiniz. Umarım denersiniz. O zaman hoşça kalın.